Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Bahsettiğim videoyu çekiyoruz. Şu an yanımda Ahmet var. Önümüze hangi silah çıkarsa onunla oynayacağız. Hoş geldin Ahmet.
Yani. Oldu. Challenge'ımız başlamıştır arkadaşlar.
Başlamadı şu andır arkadaşlar. Önümüze ne çıkarsa onunla oynayacağız.
Ee, aynen.
Dedemin tabancası çıkarsa onunla oynayacağız. Ahmet güzel bir yere atlar da güzel silah çıksın. Ahmet bak uyanıklık yok. Ee, şeyini bana göster, telefonunu. Yere inene kadar öyle kalsın Ahmet.
Yere mi?
<laughs>
Düşünsene. Ee, çatacak diyorum, sonra bir eve giriyorum.
Eee?
M dört. Ee, ne oldu? Geri dönüp gideceğim. Oraya bir acili bir şarkı koysam. Keşke.
Dedemin patlat uğraşamıyorum.
Elim sana değmiyor. Sen o eve gir. Ben o evlere girmiyorum.
Yok. Çıkıyorum yukarı.
Ay bismillah.
Şey buldum.
Ne?
M on altı.
Hmm, sonra oynayayım.
M on altı ne yapayım ya?
Yine iyi oğlum.
Ben eve girdim, direkt üç kata çıktım.
Şey ya.
Hı.
Evi tam gezmeden de geçebiliriz ha. Aha adam. Hmm, Kar doksan sekiz.
Ama sen başka bir yerde silah gördün almadın.
Ya öyle bir şey yok.
Başka bir yerde Ahmet silah gördün almadın.
Ya bir dakika bir dakika.
Aldın mı Ahmet?
Ya hayır da bak dur.
He.
Şimdi evi tam gezmeden geçiyorsun ya.
He.
Görmezsen o e, şey olabilir. Aha.
Tamam, zaten bu evde silah yok.
Adam.
Sen Kar doksan sekiz oynayamazsın ki.
Hmm.
Ver Ahmet.
Oha oha oha. Ben şu evdekini de alıyorum.
Ahmet onun için almak yok. Ahmet.
Bekle. Ahmet'im ya.
Ya Kar doksan sekiz zaten sen ne yapabilirsin ki?
Aynen işte.
Ahmet arkandayım.
Ama kar doksan sekiz alayım.
Atlama yeri yok mu lan, şuradan atlayalım.
Atlasak mı? Yeni bir challenge'a girelim.
Aynen arkadaşlar, yeni bir challenge hemen. Devam ediyoruz.
Abicim ne bakıyorsun? Kar doksan sekizi buldun tabi. Senin, sen ne bulmuştun?
Arkadaşlar bu maçta ilk ona girene kadar.
He.
Evet.
İlk ona girdikten sonra istediğimiz silahı alabiliriz değil mi?
Hayır. İlk ona girene kadar oynayacağız.
Ha. Ama ilk ona girdikten sonra da istediğimiz silaha geçebilelim.
Hayır Ahmet, öyle bir şey yok.
Ama doğru ya.
Şeyci. Fırsatçı.
Hadi hadi. Hızlı. Oo, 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 yeah.
İnşallah A K çıkar Allah'ım.
Çikolata.
İnşallah A K çıkar.
Oh yeah, çikolata.
Ahmet'e de M on altı çıkar inşallah.
M on altı ile ben çok iyi dövüşürüm. Bak gidip unutup bir loot'a bakarsın ya, ikinci silah alırsan atıyorsun direkt ha.
Evet.
Bir de ilk bulduğun silah kalıyor. Sonra bulduğun silah he.
Kit almak için loot'a bakabilirsin.
Ama e, loot'tan aldığın silahı atacaksın.
Aldığın tava, aldığın tavaları, silahları atacaksın.
Aynen.
Ha bu arada tava sayılmıyor. Tavaya da atıyorsun.
Aynen. Hava bile olsa atıyorsun yani. Yani elbise bile almak. Şu elbise var. Ama şu elbise bulsam yine ben alırım. Yani
Şuradan
o bayan değil ya.
Herkes gitsin lan, yürü git.
Bayan işte ne? Bayan, bayan şu. Erkek
Ahmet. Benim mermimi çözenlerim izliyor lan. Benim mermimi çözenlerim izliyor lan.
Ama olmaz ya.
Erkek.
Hmm. O elbise de atılabilir.
<laughs> Ahmet atla.
Senin kuzenlerin. Abin falan izliyor mu?
Ne bileyim.
<laughs> Tövbe yarabbim.
<laughs>
Şimdi.
Başka bir şey diyecek ama. Ya, Ahmet buraya atla. Ahmet buraya. Çok silah bulabiliriz Ahmetciğim.
Hmm.
Mavi tankerlere atla.
Kankerleri mi?
He.
Emin misin?
He.
Bak yine geliriz.
Hayır, tankerlere atla diyorum sana. Orada silah bulacağımıza inanıyorum.
Hmm.
Ahmet böyle. Aynen ya.
İnşallah İnşallah bir araba, iyi bir araba biniyor. Silah, en güzel silah çıkar bana. Yani Kar doksan sekiz.
Bana Kar doksan sekiz çok güzel bir silah ama tar yani biz sadece onunla oynayacağız, düşün yani.
Yani ya bak düşünsene, hep böyle oluyor. Bir challenge yaparsın.
İptal ettim, ben şuraya gidiyorum. İptal ettim, şuraya gidiyorum.
Bir challenge yaparsın. Düzgün bir şey çıkmaz. İşte challenge yapmaz. Aha aşağı.
Challenge yapmazsın ya. Düzgün bir şey çıkmaz. Challenge yaparsın. Kar doksan sekiz.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Ee, onun sadece mermilerini toplayabilir. Bir de dürbün onun.
Ya bir konum yok ki.
Evet doğru. Hmm.
Ne buldun?
Şeye bu yakın dövüşler sayılmıyor. Onları görüp de ama o akrep güzel.
Al. Bu o, o sadece silahım.
Bomba falan alabiliyor musun?
Hayır. Aa, ben al, alabiliyorsun.
Tamam. Şimdi bomba. <gasps> Oğlum ben buraya niye gelmedim ya?
Ne çıktı?
Dur bakayım. Oğlum M yedi yüz altmış iki bırakamıyorum.
Otomatik toplamayı kapat.
Nereden kapatılıyordu? Hı? Oğlum boş ver lan, otomatik toplamayı kapatmıyor. Ha bir daha ayarlama zorunda kal kalırız falan unuturuz.
Oğlum. Ben bununla mı oynayacağım?
Uzi var ya burada.
Ya şimdi biz bunu oynayacağız.
Aynen. Uzi aldım ne ya bırakın. Geç.
Oğlum otomatik toplamayı kapat.
Nereden kapatılıyor ki? Ya boş ver. O açık kalsın. Aldığımızı atarız canım.
Bakayım. Beni bayıldılar.
Yemin et.
Beni öptüler.
Ben nereye gitsem?
Araya gir, araya gir, araya gir.
Ben nerede?
Araya gir.
Oğlum adamlarda V S S var ya.
Araya gir. Hadi. Lan bulsana beni.
Geliyor. Buldum, dur orada.
Ahmet burada duramayız. Biz kaçmamız lazım.
Aynen. Akrep'le ne yapabilirim onu?
Molotof atacağız anca.
Ve bomba. Direkt yola doğru koş. Hemen sana yere atayım mı?
Allah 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 Allah.
He?
Yakalayın ha. Attım molotofu.
Hı. Niye görüyor musun? Benim silahım yine iyi. Seninki daha en kötüsü. Oğlum arbalet bile işe yarar da.
Arbaleti razıydım.
Ben de valla. Başka zaman olsa. Ama şimdi
Yok ya, arbalet yerine bu iyi. Arbalet kalır herhalde.
dedemin tabancası. Ben motoru bisikleti alıp geliyorum. Ya da kaçma ya. Kaçak mı?
Evet. Ya da dur savaşak. Ahmet iki Kardelen at.
Bak. Oğlum kaç burada durursak biz. Yine üç kere döndürürler. Ananı.
Burayı bulur alabilir miyiz?
Oğlum adamlar M dört bulmuş ya.
Bulur.
Oğlum şimdi düşünsene. Burada hiç kimse gitmiyor. Gidiyorsun A A V M'ye dalamıyorsun. Adama gidiyorsun. Kar doksan sekiz A V M var, alamıyorsun.
Ahmet koşuyor.
Oğlum nasıl alamıyorsun? Ya ben yedi altmış iki atmış ya. Keşke söyleseydim de sana deseydim. Bak.
Hayır bak ben böyle gelemedim oğlum. Sen şimdi
Sen baga girmişsin ha şu anda.
Niye?
Animasyon yok mu Yok.
Var. Tak tak da var.
Taklakta var mı?
Var.
Hmm.
Bak oğlum bak gözüküyor böyle.
La şimdi şey olsaydı. Nedir onun adı?
Bak tak tak da var. Oğlum gel bari bak binek.
Kelim Kelim olmasaydın hemen hepimizi kaldırırdı. Lootumuzu yapardı.
Gel.
Ya oğlum düşün M yedi yüz altmış iki vardı orada. Uzi vardı ya.
Şimdi savaşak mı?
Yo oğlum.
Savaşmaya gidiyoruz oğlum.
M dört var ha adamlarda. Bizi bizi yüz kere gönderdi.
Oğlum şeyden de ben can falan topluyor gel.
Sen da sen. Uzun şarjör falan bulabilirsek alırız da buradan adamlar gelecek yani. Oğlum biz buraya niye atlamadık? Uzi'yi otomatiken aldı da A K M var.
Hayır olamaz. İyi gidiyorsun. Gel bu.
Biz buraya niye atlamadık? yedi altmış ikileri git al.
Hmm. A K'yi de al. Atacağız tabii A K'yi.
A K yok kardeşim.
Oğlum ben bunu var.
Yakın dövüşü falan al, al. İstersek alır, istersek alırız.
Ahmet gel gel.
Hmm.
Allah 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 Allah.
Oğlum buradan da ama mermim bitti. Mermim bitti. Nasıl ya? Sanki ben yeter adamı. Dürbün için gidip adamı hmm. Ya ya baksana erken sıkıyorsun. Bak bak M K. Oğlum hemen alma alma.
Bayıldım birini.
La botlar da şey, benim hiç dürbünüm yok lan. Gidip şu bottan büyük dürbün diyorum. Mermim bitti, gidip de şu bottan alayım bari. Neyse. Düşünsene. Mermim bitince silahta mermi kalmayacak. Öyle bir şey olsa var ya. Ya M K'yı alma ya. Dur la. Elbise al. Elbise mi?
Oğlum buna da dürbün atılsa yani güzel olur da koymuyor.
Ben yedi altmış iki attım seksen dört tane önce.
Kaç yaşım var Ahmet?
Oğlum bana da
Hmm.
Kaç kişi?
Bir de o birleş bana bana nereden geldi?
Benim benim öldüreceğim adamı düşman öldürmüş, bayıltmış. Sen de onu öldürdün. Ay A K var ya, atmam lazım.
He.
Attım.
Yalnız şey ya. Ee, neydi? Mesela dürbünün bitti ya. Dürbünün bitti. İyi şuradan var. Mermin bitince ne yapacağım?
Atacağım. Ben de yüz.
Yüz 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 yirmi falan sonra. Ama iki numara sen niye geldin? İki numara yürü git lan. Zeynep. Bak oğlum orada bana göre hiç falan var mı? Hiçbir bok yok.
Oğlum keşke A K çıksaydı ya.
Oğlum bundan ne ki?
Ama bizim silahımız yok.
Kaçak mı?
Arabayı getir.
Sen ne yapıyorsun?
En yakın sensin.
Allah.
Sen geç, ben seni koruyacağım.
Oğlum bizim kardeşim falan var. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel, adama bir şey atamazsın. Çabuk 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 çabuk. Abi vallahi biz Oo iki numara geldi.
Oğlum benim benim
İki numara sana oynuyor. Gel çabuk bin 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 bin. Kaç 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 kaç.
Hadi bas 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 bas. Benimkinin sürümü var.
Hmm, oğlum iki numara
İki numara bıraktık.
İki numara inşallah gelir. Gelirse bize yardım eder.
<laughs> Şeymiş yok. Bak benim şu an sürümü var. Diyor. Ahmet öldü Ahmet. Ya silah düşseydi.
Oğlum
Ulan
atacak.
keşke bak bir silah kullanabiliyordum.
Yani.
Yok kullanamazdım.
Yo arabadaki silahı kullanabiliyor. Aa iki numara burada AVM.
Gel iki numara biz fakirleştik.
Oğlum pompalı almayın ya. Oğlum pompalı bize lazım oldu.
Oh. Ben pompalı, yani pompalı iyidir. Beni almadın, beni almadın.
Oğlum biraz ben de değil.
Oğlum benim mermi şeyi çok güzel. Bana sadece o sargı bezi lazım.
Oğlum kar var ya.
Oğlum yok almak lazım.
Öldüm bakın almazlarken. Ha? Biz niye böyle oynuyoruz? Hayır lan saldıracağız.
Evet.
Evet. Evet, hadi Ahmet devam edelim.
İki numara bekle, sen bizi koruyayım. Oğlum şimdi droplara gidip bakmak istesek.
Bakalım belki üçüncü seviye şeyler çekeriz.
Ne oluyor lan?
Üçüncü seviye şey çekeriz, gidelim.
Oğlum öyle bir şey yok.
Boss'a böyle saldıralım mı? Daramın tabanca.
İki numara. Senin canın güzel.
Sen bizim korumamızsın lan. Bak gelmiyor bu. Bak ben bunu vururum.
Oğlum vurma vurma.
Sessiz.
İki numara. Güzel. Ay sen. Üç seviye.
Oğlum iki numara vuracak arabaya gel.
Oğlum. Nasıl yapayım? Ya oğlum ki. Sen ya.
Ya ben seni almayacağım. Hadi.
Valla.
İki numara, iki numara da bizi takip etsin.
İki numara biz video çekiyoruz ki.
Şu an bir challenge'dayız. Bizi koru.
Evet biz bir challenge'dayız. Gel. İlk bulduğumuz silahla çarpacağız. Gel bizim yanımıza, bizi koru gel. Konuşmayı gel. Bak burada jeep var.
Herkes bize bilsin. Ben süreceğim.
Gel iki numara.
Dedim da. İlk bulduğumuz silahla oynama çelınç tamam mı? İki numara. E, Ahmet akrep buldu. Ben de tabanca buldum. O yüzden biz de adamlardan kaçıyoruz. Aa! <laughs> Beni unuttunuz.
Ben seviyorum.
Bu arada
Mafyaya baskın haydi.
bu challenge ama bu challenge'ın iki numara ikinci kısmı ilk ona kalmaya çalışacağız.
İki numara sen kaç yaşındasın?
Bir Scar gördük, A K gördük.
İki Groza var.
Olmadı.
Sen ne diyorsun Kerim?
İki ses kere kalıyor.
Yo. Avga açın. Gel gel avga al. Ee, iki numara sen istersen al.
Bunu mu alayım?
Al, al sen Olga al.
İki numara sen kaç yaşındasın? Sesin büyük geliyor da şey bizden değilsen abla diyor.
Yok. Siz kaç yaşındasınız?
Valla Kerim e, on iki, ben on bir.
Oo.
O zaman abla diyor ya.
Zeynep, Zeynep ablam diye.
Evet.
Zeynep abla atladı atladı.
Ben niye atlayıp duruyorum ya? Ben basmadım ki atlamaya.
Elin değiyordu.
Hiç olan var mı?
Bakayım bende var. Dur geliyor.
Teşekkür ederim.
Geliyor. Bekle oğlum, bekle Zeynep abla bekle.
Şimdi biz böyle doğru bir silahımız yok ki Zeynep abla. Biz şu an geziyoruz. <laughs> Videodayız, yirmi bir dakika oldu.
<laughs>
Tamam mı? YouTube'a atacağız. Ben iki leş öldürebilirim anca. O da bottu.
Benim de bir le.
üç.
Benim bir.
Toplamda üç.
Benim mermim bittiyse. Benim de.
Ama adam
Hangarlar nerede? Biz sesi kapatmıştık. Sesimiz açık olsaydı söyleseydim belki gelirdik de. Hiç o adamların oraya gitmiyor.
canım Girdim, pompalıyla aldım.
Benzin basıyorum bir dakika.
Hmm.
Lootluyor muyuz?
Benzin basıyorum.
Valla biz sadece sağlık için lootluyoruz. Sen istediğin şeyi lootla. Burada
Zeynep abla bir şey söyleyeyim mi?
M yedi yüz altmış iki var.
Ben Ahmet'le bir tane iddiaya girdim, tamam mı? Kaybettim.
Oğlum herkese anlatma ya.
<laughs> Ee, şey hesabıma kötü şeyler yapacaktı.
Videoda bile anlatma.
Ne çıkardı tahmin et. Buggy deseni.
Zeynep abla burada uzun şarjör var. Şey için.
Kötülük yapacağına iyilik yaptı.
Uzun için. Ha.
Ne?
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi. Ana.
Ne oldu lan?
<laughs>
Ne oldu? Lan ne? Benimki baka girdi.
İnsana.
Ha tamam gel. Atla.
Atladım. Sen devam et ya.
Tamam. Hı. İkinci oluyor çatarak ikinci oluyor. Neyse silah yaptık. Kerim sen bizi sürmüyorsun bari. Efendim abla? Tamam şöyle sen yapacağım.
Zeynep abla bu arada videoyu demek istediğin bir şey var mı? Ne demek istersin?
Abone olun. Ne diyeyim?
Sağ ol abla.
<laughs> Sağ ol. D'de. Bu ne? Ne gel?
Hmm, telefonu al. Ya yedi altmış yedi yeter mi sana?
<laughs> Yok.
Hatta yedi.
Allah razı olsun. üç yüz tane var.
Kerim çık ben sürem lan biraz.
Hadi hadi bin.
Oğlum iki, iki dakika sürem ya.
Bin bin.
Vallahi patlatırım ha.
Lan bin.
Bak patlatırım.
<laughs> Ahmet bin.
Oğlum ne ne?
<laughs>
Dur hele dur. Baga girdi dur. Tövbe estağfurullah.
Aa,
Lan sen niye kaçıyorsun?
nereye kaçıyor?
Ha ben burada mıyım? Ha ben iki arkamda. Valla yeni düşen drop'a dalmadık da.
Bunu
Senin için giderim. Ha buna baktık. Ağaçlardan sen almadın.
algı almışlar.
Yok yerde hala.
Ha. Dur, tamam devam ediyorum.
Ortada duruyor ya.
Ne yapayım?
Alanın ortalarına falan düşüyor.
Tamam gidiyorum.
Ya Kerim düşünebilir misin? Avuk orada yerde duruyor.
Ee, biz challenge'dayız, biz alamıyoruz.
Zeynep abla bundan önce bir challenge girdi. Başka zaman sen toplasın.
doksan sekiz çıkma. Senin yaptı kar doksan sekiz çıktı da Kerim adamlar var. Kerim adamlar var.
Uy.
Gel.
Gördüm gördüm gördüm.
Oğlum adam var onu ya.
Yok.
Adam da adam yok. Evet tamam. Bu ne alaka?
<laughs> İteleyin iteleyin.
Ne lan?
Çıkar.
Oğlum benim şey.
Aynen iki yüz doksan dokuz tane var. <laughs> Roma rakamı gibi. Ana!
Anam. Kerim gel arabanın arkasına gel.
Aa!
Anam ne oldu?
Koruyun lan beni.
Ha. Kerim gel seni kurtarırım. Direkt arabaya biniyor.
Ahmet, Ahmet.
Ay. Vallahi görmüyorum ama drop'un orada olabilir.
Kaç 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 kaç.
Sen de bulacaksın abla gel. Gel bu tarafa gel.
Zeynep abla ağacın arkasına gel. Aa.
Aynen.
İlk ona girdik. Hedefimizi tamamladık. Zeynep abla çok çok teşekkür ederiz.
Aynen. Teşekkür ederiz. Ee, görüşürüz. Çok iyi bir kadın. Oğlum ben unuttum ya. Dur bir tane şey atayım. Çok iyi bir ablamız ya. En son öyle. Zeynep Rania. Şunu popülerlik atayım ya ablamıza.
At Ahmet.
Atacağım atacağım da internet sıkıntı.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Zeynep ablamıza da popülerlik atalım varsa.
Ya ben nazar boncuğu göndereceğim.
Var mı da sende nazar boncuğu?
Yok abi.
En sonunda
Gönderdim.
hediye gönder diyoruz ve Zeynep ablamıza ne gönderebiliriz? Fazla param yok. Belki şundan bir tane gönderirim. Gönderemiyorum. Arkadaş ekleyeyim mi? İstek gönderdim.
Kabul ederse.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Zilleri açmayı unutmayın. Zilleri tüm yapmayı ve bu videodan haber almayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.